Evet, burada gerçekten başarmak istediğimiz şey şu. Neden? Yani neden bu kadar hızlı, çılgınca hızlı bir araba yapalım ki? Elektrikli bir arabanın en iyi araba olduğunu göstermeliyiz. Geleceğin elektrikli olması gerekiyordu. Tesla'nın hakimiyeti kaçınılmaz görünüyordu. Toyota ile çok iyi bir ilişkimiz var ve onlar Tesla'nın önemli bir hissedarı. Elon Musk'ın tamamen elektrikli bir dünya vizyonu durdurulamaz görünüyordu. Ancak iki bin yirmi dört'ün sonlarında bir şeyler değişti. Toyota'nın Japonya'daki merkezinde yapılan gizli bir toplantının ardından Elon gözle görülür şekilde sarsılmıştı. O gün gördükleri, ulaşımın geleceği hakkında bildiğimiz her şeyi sorgulatacaktı. Öyleyse başlayalım. Bir imparatorluğun yükselişi. Elon Musk kazandığını düşünüyordu. Tesla'nın hisseleri yükseliyordu. Geleneksel otomobil üreticileri yetişmek için çabalıyordu. Gelecek ise tamamen elektrikli görünüyordu. Ancak dünya elektrikli araç devrimini izlerken, dünyanın en büyük otomobil üreticisi Toyota her şeyi değiştirecek bir şey üzerinde çalışıyordu. Bu sıradan bir hibrit sistem veya küçük bir iyileştirme değil, Elon. Bu motorun tüm elektrikli araç endüstrisini yerle bir edeceğini söylüyor. Ancak buna gelmeden önce bu noktaya nasıl geldiğimizi anlamamız gerekiyor. Hikaye, yaklaşık bir asır önce Japonya'da küçük bir tekstil şirketinde başladı. Burada bir ailenin inovasyona olan bağlılığı, otomotiv tarihinin en büyük teknolojik sıçramalarından birinin temelini attı. Sakichi Toyoda, otomatik dokuma tezgahını icat ederek tekstil endüstrisinde devrim yaratan dahi bir mucitti. Bu buluş, dokuma sürecini otomatikleştirmekle kalmadı. Aynı zamanda bir sorun oluştuğunda makinelerin otomatik olarak durmasını sağlayan Jidoka, yani insan dokunuşlu otomasyon konseptini de tanıttı. Bu ilke, Toyota'nın üretim felsefesinin temel taşlarından biri haline geldi. Babasının mirasını sürdüren Kiichiro Toyota, otomotiv sektörüne adım attı. Amerikan seri üretim sistemlerindeki verimsizlikleri gözlemleyen Kiichiro, daha akıcı bir yaklaşım öngördü. Sadece ihtiyaç duyulanın, ihtiyaç duyulduğu anda ve tam olarak ihtiyaç duyulan miktarda üretilmesini vurgulayan tam zamanında J I T üretim yöntemini geliştirdi. Bu strateji, israfı en aza indirip verimliliği optimize ederek Toyota Üretim Sistemi T P S olarak adlandırılacak sistemin temelini attı. T P S, J T ve Jidoka olmak üzere iki temel sütun üzerine inşa edilmiştir. J I T, sürekli akışı sağlamak ve israfı azaltmak için üretim süreçlerinin senkronizasyonuna odaklanırken, Jidoka, çalışanların ve makinelerin sorunları anında tespit edip çözmesini sağlayarak kalite kontrolüne vurgu yapar. Bu ikili yaklaşım, üretkenliği artırmakla kalmayıp, aynı zamanda kalitenin üretim sürecinin her aşamasına yerleşmesini de sağlamıştır. Toyota'nın Kaizen olarak bilinen sürekli iyileştirme taahhüdü, onu rakiplerinden daha da farklı kılmıştır.
Bu felsefe, montaj hattı çalışanlarından yöneticilere kadar her çalışanı günlük görevlerinde aktif olarak iyileştirmeler aramaya ve uygulamaya teşvik etti. Toyota, iyileştirme önerilerinin değerlendirildiği ve uygulamaya konulduğu bir kültür oluşturarak sürekli inovasyon ortamı yarattı. Şirketin piyasa trendlerini okumadaki ustalığı, bin dokuz yüz yetmiş üç petrol krizi sırasında ortaya çıktı. Yakıt fiyatları yükseldikçe ve tüketiciler daha yakıt tasarruflu araçlar aradıkça, Toyota, Corolla gibi modellerle hazırdı. Bu otomobiller, birçok Amerikan üreticisinin daha az verimli ve daha büyük araçlarına olan talebin azalmasıyla boğuştuğu bir dönemde olağanüstü yakıt ekonomisi sunuyordu. Toyota'nın bu dönemdeki öngörüsü ve çevikliği, hızlı tepki veren ve ileri görüşlü bir otomobil üreticisi olarak itibarını pekiştirdi. Toyota, iki binlerin başında dünyanın ilk seri üretim hibrit aracı olan Prius'u piyasaya sürerek yenilikçi yeteneğini bir kez daha kanıtladı. Benzinli motoru elektrik motoruyla birleştiren Prius, etkileyici yakıt verimliliği ve düşük emisyon değerleriyle çevre bilincine sahip tüketicilerin ilgisini çekti. Bu hamle, otomotiv teknolojisinde yeni bir standart belirlemekle kalmadı. Aynı zamanda Toyota'nın sürdürülebilir mobilite çözümlerinde öncü rolünü de vurguladı. Toyota, verimlilik, kalite ve inovasyona olan sarsılmaz bağlılığı sayesinde küçük bir dokuma tezgahı üreticisinden küresel bir otomotiv devine dönüştü. Sakichi ve Kiichiro. Toyota tarafından belirlenen ilkeler, şirkete rehberlik etmeye ve otomotiv sektörünün ön saflarında yer almasını sağlamaya devam ediyor. Ancak bu hikayenin görünenden daha fazlası var ve bu bizi içten yanmalı motora getiriyor. İçten yanmalı motor mirası. İçten yanmalı motor veya I C E, bir asırdan fazla süredir teknolojik ilerlemenin temel taşlarından biri olmuş ve modern toplumu şekillendiren araçların itici gücü olmuştur. Evrimi, verimlilik, güç ve güvenilirlikteki sürekli iyileştirmelerle belirginleşmiştir. İçten yanmalı motorun yolculuğu on sekizinci yüzyılın sonları ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında başladı. bin yedi yüz doksan birde John Barber bir gaz türbini geliştirdi ve bin yedi yüz doksan dörtte Thomas Mead bir gaz motorunun patentini aldı. Aynı yıl Robert Street, sıvı yakıt kullanan ilk motoru üretti. Bu ilk çalışmalar, gelecekteki gelişmelerin temelini oluşturdu. bin yedi yüz yedide Fransız mühendisler Nicéphore Niepce ve Claude Niepce, Fransa'daki Seine Nehri'nde bir tekneye güç sağlayan prototip içten yanmalı motor Pyréolophori'yi çalıştırdılar. Bunu, İsviçreli mühendis François Isaac de Rivaz'ın hidrojen bazlı içten yanmalı motoru izledi. Bu motor, ilkel bir araca monte edilerek içten yanmalı motorlu otomobillerin ilk örneklerinden biri oldu.
Nicholas Otto, Gottlieb Daimler ve Wilhelm Maybach ile birlikte bin sekiz yüz yetmiş altı yılında sıkıştırılmış yakıtlı dört zamanlı çevrim motorunu geliştirdiğinde önemli bir dönüm noktasına ulaşıldı. Otto çevrimi olarak bilinen bu tasarım, çoğu modern içten yanmalı motorun temelini oluşturdu. M, sıkıştırma, güç ve egzoz zamanlarını içeren dört zamanlı motorun çalışma prensibi, daha verimli yakıt yanması ve güç üretimi sağladı. Toyota'nın içten yanmalı motor yolculuğu, inovasyon ve kaliteye olan bağlılığıyla damgasını vurmuştur. Şirketin motorları, olağanüstü dayanıklılık ve performanslarıyla ün kazanmıştır. Bunun en iyi örneklerinden biri, bin dokuz yüz doksanların başında piyasaya sürülen iki C Z motorudur. Toyota Supra gibi modellerde bulunan bu üç litrelik sıralı altı silindirli motor, otomotiv meraklıları arasında efsane haline gelmişti. Sağlam yapısı, önemli güç artışlarını karşılamasını sağlayarak modifiyecilerin ve yarışçıların gözdesi haline gelmişti. Teknolojik gelişmelerden bahsedildiğinde ise Toyota ön plandaydı. bin dokuz yüz doksan beş yılında akıllı değişken supap zamanlaması, V V T I sisteminin piyasaya sürülmesi, motor verimliliği ve performansında önemli bir sıçramaya işaret etti. Bu sistem, emme ve egzoz supaplarının zamanlamasını optimize ederek güç çıkışını artırırken yakıt verimliliğini de artırıyor. Toyota, bu sistemden yola çıkarak hem emme hem de egzoz eksantrik millerindeki zamanlamayı ayarlayan çift V V T I sistemini geliştirdi ve motor performansını daha da geliştirdi. Toyota, iki bin yedi yılında supap açıklığı ve zamanlamasında sürekli ayarlama olanağı sunan Valvematic sistemini tanıttı. Bu yenilik, yakıt hava girişini geleneksel bir gaz kelebeği plakası yerine supap kontrolü kullanarak kontrol ederek yakıt verimliliğini artırdı. Sonuç, daha düşük emisyonlu ve daha hızlı tepki veren bir motor oldu. Çevresel endişeler arttıkça, otomotiv endüstrisi emisyonları azaltma ve yakıt verimliliğini artırma yönünde artan bir baskıyla karşı karşıya kaldı. Toyota, bu duruma, geleneksel motorlara göre daha yüksek hava yakıt oranıyla çalışan zayıf yanmalı motorlar geliştirerek yanıt verdi. Toyota, bin dokuz yüz seksen dört yılında zayıf yanmalı motorları seri üretime geçiren dünyadaki ilk otomobil üreticisi oldu. Bu yeni motorlar, çevresel bozulmayla mücadeleye yönelik küresel çabalarla uyumlu olarak gelişmiş yakıt verimliliği ve azaltılmış emisyonlar sunuyordu. Toyota, bin dokuz yüz doksan yedi yılında ilk seri üretim hibrit araç olan Prius'u piyasaya sürerek otomotiv dünyasında devrim yarattı. Hibrit sinerji tahrik sistemi. Benzinli motoru elektrik motoruyla birleştirerek aracın tek bir güç kaynağı veya her ikisinin birleşimiyle çalışmasını sağlıyordu.
Bu yenilik, olağanüstü yakıt verimliliği ve daha düşük emisyonlarla sonuçlanarak çevreye duyarlı sürüş için yeni bir standart oluşturdu. Toyota'nın içten yanmalı motorları geliştirme konusundaki kararlılığı azalmadı. Şirket, benzin, sentetik yakıtlar, biyodizel ve hidrojen gibi çeşitli yakıtlarla çalışabilen, daha kompakt ve verimli yeni içten yanmalı motorlar geliştirdi. Bu motorlar, sıkı çevre standartlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştır ve hibritler ve eşamleç, biyoyakıtlı araçlar da dahil olmak üzere çeşitli araç tiplerinde kullanılabilir. İşte tam da bu noktada Elon Musk devreye giriyor. iki bin sekiz yılında Toyota hibrit teknolojisini geliştirirken, otomotiv sahnesinde Elon Musk'ın liderliğinde yeni bir oyuncu, Tesla Motors ortaya çıktı. Vizyonu netti, elektrikli araçlar gelecekti. Tesla'nın yenilikçilik ve hırsla dolu yolculuğu, kısa süre sonra geleneksel otomobil üreticilerine meydan okuyacak ve sektörün çehresini yeniden şekillendirecekti. Tesla Motors, aslında iki bin üç yılında mühendisler Martin Eberhard ve Mark Tarpenning tarafından yüksek performanslı elektrikli spor otomobiller üretmek amacıyla kuruldu. Elon, iki bin dört yılında Tesla'nın ilk finansman turuna liderlik ederek altı virgül beş milyon dolar yatırım yaptı ve şirketin yönetim kurulu başkanı oldu. Elon, ürün tasarımı ve stratejisinde aktif rol alarak şirketi iddialı hedeflere yönlendirdi. Tesla, iki bin sekiz yılında ilk aracı Roadster'ı tanıttı. Bu spor otomobil, sıfırdan yüz kilometre hıza dört saniyeden kısa sürede ulaşabiliyor ve tek şarjla üç yüz yirmi kilometreden fazla menzil sunuyordu. Roadster, elektrikli otomobiller hakkındaki ön yargıları yerle bir ederek elektrikli araçların yüksek performanslı ve cazip olabileceğini gösterdi. Roadster'ın başarısının ardından Tesla, iki bin on iki yılında Model S sedanı piyasaya sürdü. Model S, performansı, güvenlik özellikleri ve şık tasarımıyla büyük beğeni topladı. Herhangi bir ülkede aylık satış sıralamasında zirveye çıkan ilk elektrikli otomobil oldu ve bu da tüketici algılarında ve pazar dinamiklerinde bir değişimin sinyalini verdi. Tesla, iki bin on beşte Model X S U V'yi ve iki bin on yedide daha uygun fiyatlı Model üç sedanı piyasaya sürerek ürün yelpazesini genişletmeye devam etti. Özellikle Model üç, elektrikli araçların daha geniş bir kitleye ulaşmasında ve küresel çapta en çok satan elektrikli otomobil haline gelmesinde önemli rol oynadı. Tesla, iki bin on dört yılında gelişmiş sürücü destek özellikleri paketi olan otopilot sistemini duyurdu. Musk'ın vizyonu kısmi otomasyonun ötesine uzanıyordu.
tam otonom sürüş kabiliyetlerine ulaşmaktan sık sık bahsetti. İddialı zaman çizelgelerine rağmen tamamen otonom sürüş, Tesla'nın hem teknik engellerle hem de düzenleyici denetimlerle karşı karşıya kalması nedeniyle karmaşık bir meydan okuma olmaya devam etti. Ancak Tesla'nın hızlı yükselişi engellerden yoksun değildi. Şirket, üretim zorlukları, hukuki anlaşmazlıklar ve finansal baskılarla karşı karşıyaydı. Elon'un liderlik tarzı ve kamuoyuna yaptığı açıklamalar zaman zaman eleştirilere ve düzenleyici kurumların dikkatini çekti. Elbette Tesla'nın etkisi araçlarının ötesine de uzanıyordu. Şirketin güneş panelleri ve enerji depolama ürünleri gibi yenilenebilir enerji çözümlerine odaklanması, küresel sürdürülebilirlik trendleriyle uyumlu. Tesla'nın başarısı, geleneksel otomobil üreticilerini de U S A kendi elektrikli araç programlarını hızlandırmaya teşvik ederek elektrikli araç pazarındaki rekabeti yoğunlaştırdı. Hikaye ilerledikçe Elon'un etkisi, elektrikli araçların gelişen hikayesinde merkezi bir tema olmaya devam ediyor. Pil ikilemi. Otomotiv endüstrisi elektrikli bir geleceğe doğru hızla ilerlerken, elektrikli araçlara olan ilgi, pil üretimiyle ilgili önemli zorluklar nedeniyle azalıyor. Elektrikli araçlar egzoz emisyonlarını azaltmayı vaat etse de, pil üretiminin çevresel ve lojistik zorlukları çok yönlü bir ikilem yaratıyor. Çoğu elektrikli aracın temel taşı olan lityum iyon pillerin üretimi, lityum, kobalt ve nikel gibi kritik minerallerin çıkarılmasını içeriyor. Bu malzemelerin madenciliği kaynak yoğun ve genellikle çevreye zararlıdır. Örneğin, Şili, Bolivya ve Arjantin'den oluşan Güney Amerika'nın lityum üçgeninde lityum çıkarımı, kurak bölgelerde önemli su kaybına yol açarak yerel ekosistemleri ve toplulukları olumsuz etkilemiştir. Benzer şekilde, Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki kobalt madenciliği de toprak ve su kirliliğinin yanı sıra insan hakları endişeleriyle ilişkilendirilmiştir. Madenciliğin ötesinde, akü üretim süreci enerji yoğun olup önemli miktarda sera gazı emisyonuna katkıda bulunmaktadır. Araştırmalar, tek bir elektrikli araç aküsü üretiminin dört tona kadar C O iki salımına neden olabileceğini ve bu, ilk karbon ayak izini telafi etmek için aracın yıllarca çalışmasını gerektirebileceğini göstermektedir. Ayrıca, akü malzemeleri için küresel tedarik zinciri genellikle yoğun nakliye gerektirir ve bu da emisyonları daha da artırır. Temel minerallerin sınırlı bulunabilirliği de önemli bir zorluk teşkil ediyor. Elektrikli araç kullanımı arttıkça lityum, kobalt ve nikel talebinin arzı aşması ve potansiyel olarak kaynak kıtlığına ve fiyat artışlarına yol açması bekleniyor. Bu kıtlık, jeopolitik faktörlerle daha da kötüleşiyor çünkü bu minerallerin önemli bir kısmı siyasi açıdan istikrarsız bölgelerde yoğunlaşıyor.
Örneğin, dünya kobalt arzının yüzde altmışından fazlası, siyasi istikrarsızlık ve etik madencilik endişeleriyle boğuşan Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nden geliyor. Elektrikli araç pillerinin çevresel etkilerinin ele alınması, üretimin ötesine geçerek kullanım ömrü sonu yönetimini de kapsıyor. Şu anda lityum iyon pillerin yalnızca yaklaşık yüzde beşi geri dönüştürülüyor ve bu durum öncelikle teknolojik ve ekonomik engellerden kaynaklanıyor. Uygunsuz atık bertarafı toprak ve su kirliliğine yol açabilirken, verimli geri dönüşüm, değerli malzemelerin geri kazanılmasıyla çevresel zararı azaltabilir ve kaynak kıtlığını giderebilir. Nissan ve Volkswagen gibi şirketler pil geri dönüşüm girişimlerine yatırım yapıyor. Ancak yaygın uygulama sınırlı kalıyor. Elektrikli araçlara geçiş, şarj altyapısına önemli yatırımlar gerektiriyor ve mevcut elektrik şebekeleri için zorluklar yaratıyor. Birçok bölgede elektrik şebekesi, yaygın elektrikli araç kullanımından kaynaklanan artan talebi karşılamakta zorlanabilir. Dahası, elektrikli araçları şarj etmek için kullanılan elektrik fosil yakıtlardan üretiliyorsa, egzoz emisyonlarının azaltılmasının çevresel faydaları ortadan kalkabilir. Bu nedenle elektrikli araçların genel emisyonları azaltmadaki etkinliği, enerji sektörünün karbonsuzlaştırılmasıyla yakından ilişkilidir. Bu zorlukların farkında olan Toyota, elektrifikasyona daha ölçülü bir yaklaşım benimsedi. Şirket, hibrit teknolojiye ağırlık verdi ve hidrojen yakıt hücreleri gibi alternatif çözümlere yatırım yapıyor. Stratejileri, hibritler ve hidrojenle çalışan araçlar da dahil olmak üzere çeşitlendirilmiş bir yaklaşımın kısa ve orta vadede daha pratik ve çevre dostu olabileceğine olan inancını yansıtıyor. Bu yaklaşım, tüketici ihtiyaçlarını, çevresel etkiyi ve kaynak kısıtlamalarını dengelemeyi amaçlamaktadır. Otomotiv endüstrisi batarya ile ile ilgili bu zorluklarla boğuşurken, Toyota mühendisleri geleneksel paradigmaların ötesine geçen yenilikçi çözümler araştırmaktadır. Araştırmaları, içten yanmalı motor ve elektrik gücünü kusursuz bir şekilde entegre ederek, ulaşımın geleceğini kökten değiştirebilecek çığır açıcı bir gelişmeye yol açmıştır. Devrim niteliğinde motor teknolojisi. Toyota, çevre sorumluluğunu performansla dengeleyerek inovasyona olan bağlılığını sürekli olarak kanıtlamıştır. Mükemmel mühendislik mirasından güç alan Toyota, sektör standartlarını yeniden tanımlamayı ve elektrikli araçlara doğru yaygınlaşan yönelime meydan okumayı vaat eden yeni nesil içten yanmalı motorlara öncülük ediyor. Toyota, iki bin yirmi dört yılında Subaru ve Mazda ile işbirliği yaparak hibrit sistemlerle sorunsuz bir şekilde entegre olacak ve karbon nötr yakıtlarla çalışacak şekilde tasarlanmış gelişmiş içten yanmalı motorların geliştirildiğini duyurdu. Bu motorlar, seleflerinden daha kompakt olacak şekilde tasarlandı ve daha alçak kaputlu ve gelişmiş aerodinamik özelliklere sahip araç tasarımlarına olanak tanıyarak yakıt verimliliğini artırıyor. Toyota'nın en son motor yenilikleri, daha yüksek termal verimlilik ve yakıt kullanımında çok yönlülük sağlamaya odaklı.
Akınami odaklanıyor. Yeni motorlar, benzin, sentetik e-yakıtlar, biyodizel ve hidrojen dahil olmak üzere çeşitli yakıt türleriyle çalışacak şekilde tasarlanmıştır. Bu esneklik, fosil yakıtlara olan bağımlılığı azaltmanın yanı sıra, karbon emisyonlarını en aza indirmeye yönelik küresel çabalarla da uyumludur. Bu motorlardaki önemli bir mühendislik atılımı, piston strokunun azaltılması ve bunun sonucunda daha kompakt bir tasarım elde edilmesidir. Bu değişiklik önemli zorluklara yol açsa da, nihayetinde mevcut modellerden yüzde on ila yüzde yirmi daha küçük motorların ortaya çıkmasını sağladı. Compact boyut, aracın ön kısımlarının daha alçak olmasını sağlayarak hava akışını optimize ediyor ve daha iyi yakıt verimliliğine katkıda bulunuyor. Daha kısa stroktan kaynaklanan tork kaybını telafi etmek için elektrik motorlarının entegrasyonu anında güç sağlayarak performanstan ödün verilmemesini sağlıyor. Toyota'nın yeni motor teknolojisinin en çığır açan yönlerinden biri, yakıt kaynağı olarak hidrojeni kullanabilmesidir. Hidrojeni elektriğe dönüştüren geleneksel yakıt hücreli araçların aksine, Toyota'nın yaklaşımı, hidrojenin motor içinde doğrudan yanmasını içerir. Bu yöntem, mevcut içten yanmalı motor teknolojisinden yararlanırken sıfır karbon emisyonu üretir ve ana yan ürün olarak su buharı kullanılır. Toyota'nın motor sporlarına katılımıyla hidrojenle çalışan motorların gelişimi hız kazandı. Toyota, yarış senaryolarında hidrojenle çalışan araçları kullanarak bu teknolojiyi zorlu koşullar altında test edip geliştirebildi ve tüketiciye hazır modellerin geliştirilmesine katkı sağlayan değerli bilgiler elde etti. Toyota'nın içten yanmalı motor teknolojisini geliştirme konusundaki kararlılığı, stratejik ortaklıklarıyla da kanıtlanıyor. Toyota, Subaru ve Mazda, iki bin yirmi dört yılında hibrit sistemler için optimize edilmiş ve karbon nötr yakıtlarla uyumlu yeni motorlar geliştirmek üzere ortak bir girişim duyurdu. Bu işbirliği, ortak uzmanlık ve dostça rekabet yoluyla motor teknolojilerini geliştirmeyi ve ortaya çıkan güç aktarma organlarının çevre standartlarına uygun olarak tüketicilerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamasını sağlamayı amaçlıyor. Toyota, bu gelişmiş motorları iki bin yirmi yedi yılına kadar araç serisine entegre etmeyi planlıyor. Odak noktası, yeni içten yanmalı motor ünitelerinin gelişmiş performans ve verimlilik sağlamak için elektrik motorlarıyla birlikte çalışacağı hibrit uygulamalar olacak. Toyota'nın son derece verimli, çok yönlü içten yanmalı motorlar geliştirmesi, son zamanlarda otomotiv söylemine hakim olan tamamen elektrikli paradigmaya karşı güçlü bir alternatif sunuyor. Toyota, karbon nötr yakıtlar kullanabilen ve olağanüstü performans sunan motorlar sunarak elektrikli araçların sürdürülebilir ulaşım için tek çözüm olduğu fikrine meydan okuyor.
Bu yenilik, tüketicilere daha fazla seçenek sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda batarya üretimi etkileri ve şarj altyapısı zorlukları gibi elektrikli araçlarla ilişkili bazı sınırlamaları da ele alıyor. A bağlıyor. Toyota bu motorları piyasaya sürmeye hazırlanırken otomotiv endüstrisi, içten yanmalı motor teknolojisinin çevresel hedeflere ulaşmadaki potansiyeline yeniden değer vermeye başlayabilir. Ancak Elon, hikayenin görünenden daha fazlası olduğunu söylüyor. Kusursuz fırtına. Mesele şu ki, iki bin yirmi üç yılına gelindiğinde otomotiv endüstrisi, tamamen elektrikli bir geleceğin sınırlarını ortaya koymaya başlayan bir dizi zorlukla karşı karşıyaydı. Elektrikli araç satışlarındaki büyüme, büyük pazarlarda yavaşlama belirtileri gösteriyordu. Şarj altyapısı artan elektrikli araç sayısına ayak uydurmakta zorlanıyordu ve elektrik şebekesi kapasitesiyle ilgili endişeler daha da belirginleşiyordu. Ayrıca pil üretimi için gerekli olan ham maddelerin dalgalanan fiyatları ve eski elektrikli araç pillerinin bertarafıyla ilişkili çevresel endişeler önemli sorunlar olarak ortaya çıktı. Elektrikli araç kullanımındaki ilk artışa rağmen son veriler satış büyümesinde bir yavaşlamaya işaret ediyor. Bu yavaşlamaya katkıda bulunan faktörler arasında elektrikli araçların geleneksel araçlara kıyasla yüksek maliyeti, sınırlı sürüş menzili ve birçok bölgede yetersiz şarj altyapısı yer alıyor. Tüketiciler elektrikli mobiliteyi tam olarak benimseme konusunda çekimser kaldı ve bu da beklenenden düşük satış rakamlarına yol açtı. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde Ocak-Ekim iki bin yirmi dört arasındaki satışların yüzde on sekizini elektrikli araçlar oluşturdu ve düzenleyici yönetmeliklerle belirlenen yüzde yirmi iki hedefinin altında kaldı. Elektrikli araç kullanımındaki hızlı artış, şarj altyapısındaki önemli eksiklikleri gözler önüne serdi. Birçok bölgede yeterli şarj istasyonu bulunmaması, elektrikli araç sahipleri için uzun bekleme sürelerine ve sıkıntılara yol açıyordu. Dahası, birçok bölgedeki mevcut elektrik şebekeleri, yaygın elektrikli araç şarjlarından kaynaklanan ek yükü karşılayacak donanıma sahip değildi ve bu durum, şebeke istikrarı ve artan enerji maliyetleri konusunda endişelere yol açıyordu. Çoğu elektrikli araca güç sağlayan lityum iyon pillerin üretimi, lityum, kobalt ve nikel gibi ham maddelere büyük ölçüde bağımlıdır. Bu malzemelerin fiyatları, tedarik zinciri, kesintileri ve jeopolitik gerilimler nedeniyle oldukça dalgalı seyretti. Üstelik bu malzemelerin çıkarılmasının çevresel etkileri ve kullanılmış pillerin geri dönüşümündeki zorluklar, elektrikli araçların genel sürdürülebilirliği konusunda soru işaretlerini artırdı. Bu zorluklara yanıt olarak birçok geleneksel otomobil üreticisi, agresif tamamen elektrikli stratejilerini yeniden değerlendirmeye başladı.
Ford gibi şirketler, hibrit araçların yakın vadede daha önce tahmin edilenden daha önemli bir rol oynayabileceğini kabul etti. Sektör genelindeki bu zorlukların ortasında, Toyota'nın tam elektrifikasyona yönelik temkinli yaklaşımı giderek daha öngörülü görünüyordu. Şirket, hibrit teknolojiye ve hidrojen yakıt hücreleri gibi alternatif çözümlere yoğun yatırım yapmaya devam ederek, değişen tüketici ihtiyaçlarını ve bölgesel altyapı olanaklarını karşılayan dengeli bir araç portföyü sunacak şekilde konumlandı. Bu strateji, tamamen elektrikli bir yaklaşımla ilişkili riskleri azaltmakla kalmadı. Aynı zamanda karbon emisyonlarını çeşitli yollarla azaltmaya yönelik küresel çabalarla da uyumlu hale geldi. Otomotiv endüstrisi bu karmaşıklıklarla boğuşurken, Toyota'nın ulaşımın geleceği hakkındaki yaygın varsayımları sorgulayacak bir inovasyonu duyurmaya hazırlandığı anlaşılıyor. Bu gelişme, içten yanmalı motor ve elektrik gücünün güçlü yönlerini bir araya getirerek sürdürülebilir mobilite arayışında etkileyici bir alternatif sunmayı vaat ediyor. Peki teknoloji devi tüm bunlara ne diyor? Oyunun kurallarını değiştiren ziyaret. iki bin yirmi dört'ün sonlarında kapalı kapılar ardında sıra dışı bir şey yaşandı. Elektrikli araç devriminin yüzü Elon Musk, Toyota'nın Japonya'daki merkezine beklenmedik bir ziyaret gerçekleştirdi. Otomotiv yöneticileri arasında bu tür toplantılar alışılmadık olmasa da bu ziyareti farklı kılan, eşi benzeri görülmemiş düzeydeki gizlilik ve ardından yaşananlar oldu. Konuya yakın kaynaklara göre Toyota C E O'su Koji Sato, teknoloji devi Sato'yu en son teknolojik gelişmelerini incelemesi için bizzat davet etti. Bu alışılmadık hamle, sektörde spekülasyonlara yol açtı. Toyota, sıkı sıkıya korunan sırlarını teorik rakibiyle neden paylaşsın ki? Toplantının altı saatten fazla sürdüğü söyleniyor. Bu süre zarfında Elon, Toyota'nın en gelişmiş araştırma tesisine erişim izni aldı ve burada yeni nesil motor teknolojisi geliştiriliyordu. Bu tesiste yaşananlar büyük ölçüde gizli kalsa da etkisi hemen görüldü. Elon ile yakın çalışan birkaç mühendis, dönüşünde tavrında gözle görülür bir değişiklik olduğunu bildirdi. Milyarder alışılmadık derecede düşünceli görünüyordu. Ziyareti hakkında baskı yapıldığında ise Elon Musk, Toyota'nın yeni motorunun tüm elektrikli araç sektörünü yerle bir edeceğini söyledi. Kariyerini elektrikli araçları yaygınlaştırmaya adamış bir adamdan gelen bu açıklama şok etkisi yarattı. Peki tam olarak ne gördü? Belirli teknik detaylar gizli kalırken, sektör uzmanları Toyota'nın daha önce imkansız olduğu düşünülen bir şeyi başardığına inanıyor. Benzersiz verimliliği neredeyse sıfır emisyonla birleştiren bir içten yanmalı motor. Sistemin gelişmiş hidrojen yanma teknolojisini minimum düzeyde nadir toprak elementleri gerektiren devrim niteliğinde bir hibrit sistemle entegre ettiği bildiriliyor.
Etkileri şaşırtıcı. Böyle bir motor, geleneksel araçların sunduğu kolaylık ve hızlı yakıt ikmalini sağlarken elektrikli araçların çevresel faydalarını yakalayacak. Hatta aşacaktır. Daha da önemlisi, kitlesel elektrikli araç kullanımının, şebeke kapasitesi sorunlarının, şarj altyapısı sınırlamalarının ve pil üretiminin çevresel etkilerinin karşılaştığı birçok zorluğun üstesinden gelecektir. Yakın zamanda yapılan bir Tesla kazanç görüşmesinde teknik detaylar sorulduğunda Elon'un tepkisi alışılmadık derecede çekingendi. Toyota'nın isteklerine saygı duymaya ve kamuoyuyla hiçbir teknik detay paylaşmamaya karar verdim. Söyleyebileceğim tek şey, olağanüstü bir şey başardıkları ve beni ulaşımın geleceği hakkında farklı düşünmeye iten bir şey başardıkları. Tesla'nın daha da iyi bir şey yaratmak için çok daha fazla çalışması gerekecek. Elon'dan gelen bu açıklama çok şey anlatıyor. Toyota'nın inovasyonunun tüm otomotiv endüstrisini yeniden şekillendirebilecek temel bir atılım olduğunu gösteriyor. Sektör analistleri, Toyota'nın yeni motor teknolojisinin iki bin yirmi altı gibi erken bir tarihte üretim araçlarına girebileceğini öne sürüyor. Şirket, gelişmiş yanma sistemleri ve hibrit güç aktarma organları ile ilgili çok sayıda patent başvurusunda bulunmuş olsa da detaylar büyük bir gizlilikle saklanıyor. Açık olan şu ki, bu gelişme otomotiv endüstrisinin geleceğini yeniden değerlendirmeye zorladı. Akülü elektrikli araçların içten yanmalı motorların yerini tamamen alacağı varsayımı sorgulanıyor. Bunun yerine, her biri farklı ihtiyaçlara ve pazarlara hizmet eden birden fazla teknolojinin bir arada var olduğu bir çağa giriyor olabiliriz. Tüm bunları duyduktan sonra geleceğin nasıl olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.